Oynadığınız maçlarda çok fazla stres yaptığınızın farkındasınız ancak bunu nasıl düzeltebileceğiniz hakkında bir fikriniz yoksa bu videodan sonra ne yapmanız gerektiğini az çok bileceksiniz. Oyun içerisinde sürekli stres yapma sorununu yaşayan bir izleyicim yorumlarda bu konuyla ilgili bir video çekmemi istedi. Bugün bu soruna deva olmaya çalışacağız. Siz de çekmemi istediğiniz video fikirlerini yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kanalımızın büyümesi ve daha çok insanların karşısına çıkması için abone olmayı ve videoya like atmayı da lütfen unutmayın. Bu arada Twitch'te yayınlar yapıyorum. Katılmak isterseniz aşağıdaki linkten beni takip edebilirsiniz. Şimdilik Valo falan oynasak da ileride daha farklı içerikler de yapacağız canlı yayınlarda. Daha fazla uzatmadan rehberimize geçelim. Dontaçhi, iyi seyirler diler. Mental koruma ve stres kontrolü için aklıma gelen ve yapmanız gereken şeyleri maddeler halinde sıralayacağım. Mental ve stresi aynı anda anlatacağım çünkü ikisi de farklı konular olsa da birbirini tetikleyen şeyler. DM'de veya derecesiz de çok iyi oynuyorsun ancak dereceli maç içerisinde aynı performansın yanına bile yaklaşamıyorsan bunun nedeni aslında stres ile başa çıkamamandır. Stresle nasıl başa çıkabilirsin ya da mentalini nasıl korumalısın, birkaç madde halinde bunları konuşacağız. Madde 1'e toksik takım arkadaşlarını koydum. Oyunda sinirli veya mentali kötü olup inatla oyuna giren bir takım arkadaşınız varsa bu size hem gereksiz bir stres yükleyecek hem de size sürekli olarak bağıra çağıra bir şeyler söylediği için mentalinizi kötü olarak etkileyecek. Bunu önlemenin iki yolu var. Birincisi beşli takım halinde arkadaşlarınızla oyuna girmek ya da kavga etmeden o toksik kişiye bulaşmadan sessiz sedasız onu susturmak. Madde 2'ye benzer bir olay olan chat kısmını koydum. Rakip sizin dikkatinizi dağıtmak, sizi sinirlendirmek ya da boş konuşmak için chat kısmını bir hayli kullanıyor. Karşı rakibin yazdıklarını önemsemiyorum deseniz de bu sizi de gereksiz bir stres yapabilir. Bunun için maç içerisindeyken ESC tuşuna basıp alt bölümde yer alan yazılı sohbetteki tüm düşmanları sustur seçeneğini işaretleyerek karşı rakibin yaptığı ve yapacağı chat'i görmemek sizin stresinizi oldukça aşağı çekecektir. Madde 3, bu arada bu sorun maalesef ki bende de var. Scoreboard'a fazla anlam yüklüyoruz. Diyelim ki maçta 5-2 yenik durumdasınız ve tab tuşundan scoreboard'a baktığınızda çok da iyi bir oyun geçirmiyorsunuz. Bu sizi strese sokabilecek en büyük problem. Burada yaptığımız hata ise karakterlerimiz ne olursa olsun fazla overpeek yani gereksiz peekler atıp kill almaya çalışıyoruz. Ve aslında oynadığımız karakterlerin özellikleri umurumuzda olmuyor bu noktada. Çünkü amacımız skoru düzeltmek değil, scoreboard'da üste çıkmak yani KD oranını düzeltmek oluyor. Ancak bunu yapmak yerine çok daha safe ve garanti kill'lere oynamanızı öneririm. Unutmayın, rankınız ne olursa olsun herkesin kötü ve adam vuramadığı maçları olabilir. Burada gereksiz peeklerle oyunu daha da zehir etmek yerine daha safe ve garanti killer alıp takımınıza olabildiğince yardımcı olmak en önemli husus. Madde 4, kişisel olarak gününde olmamak. Kişisel olarak gününde değilsen bazen gerçekten duran adamı bile vuramıyorsun. Stres yapıyorsun ama oynamaya devam ediyorsun. Bu sefer mentalin düşüyor ama oynamaya devam ettiğin için sürekli ard arda lose alıyorsun. Bu tarz bir durumda oynamaya devam ettiğin her dakika bir önceki dakikadan daha kötü oynayacaksın. Ve mentalin de aynı oranda düşerken stresin de oldukça yükselecek.
Bu yüzden eğer gününde hissetmiyorsan PC'yi kırma derecesinde sinirlenmeden, stresten tırnaklarını yiyecek hale gelmeden oyunu sakince kapatıp o gün o oyunu oynamamanız sizler için en iyi seçenek olabilir. Madde 5 ise rankını çok fazla önemsemen. Diyelim ki DM'de çok iyi oynuyorsun ama oyuna geldiğinde çok fazla stres yapıyorsun. Bunun asıl nedeni rankını aslında olması gerektiğinden daha çok önemsemen. Yukarıda anlattığım adımlar dış etmenlerden kendi mentalinizi koruyarak stres seviyenizi azaltmaya yarayan maddeler. Ancak asıl sorun dış etmenler değil de rank çıkma stresi ise maalesef kendinizi geliştirip özgüvenli bir eğime sahip olmadan başa çıkmanız pek de mümkün değil. Evet, stresinizin nedeni dış etmenler değil de oyunsal bir problemse bunu günün sonunda kendiniz bulmanız lazım. Ya istediğiniz ranka çıkamamaktan stres yapıyorsunuz ya da oyununuzda bir problem var. Yani eğim odaklı bir problem olabilir. Doğru hassasiyette oynamadığınızı hissediyor olabilirsiniz. Bunları çözemediğiniz sürece dereceli maçlarda stres yapmanızın önüne geçemezsiniz. Sürekli dediğim gibi rank aslında tamamen boş bir resimden ibaret. Siz kendi oynadığınız oyuna odaklanın. Yeterince iyiyseniz zaten rank bir şekilde yükselir ya da yükseltirsiniz. Bu oyunda rankınızdan çok kendinizi geliştirmeniz en önemli adım. Eğer ki bana derseniz dış etmenler, eğim, hassasiyet, game sense gibi hiçbir noktada eksiğim yok ve gerçekten her şey yolunda ama stresimi kontrol etmekte zorlanıyorum, oyuna bir müddet ara vermek emin olun her şeyi düzeltecektir. Bu noktada sizlere Valorant Detox'unu öneririm. Valorant'ı oynamadan dayanabildiğiniz kadar dayanın. Şöyle bir iki hafta girmeyin, iyice mentalinizi yerine oturtun ve oynamaya tekrardan başlayın. Aradaki farkı göreceksiniz. Lafı çok fazla uzatmadan, evelemeden ve gevelemeden dış etmenlerden stresimizi nasıl korumamız gerektiğini anladık. Problem dış etmenler değil de kişiselse bunun cevabını da verdik. Unutmayın, aslında her şey sizde bitiyor. Günün sonunda ben sadece burada sizlere yardımcı olmak için varım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, eleştiri, öneri ve video fikirleri için yorum bırakmayı ve canlı yayınları kaçırmamak için beni Twitch'ten takip etmeyi lütfen unutmayın. Dontaçhi iyi günler diler.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.